BAHÇELİ'NİN canını sıkacak işlerden devam edelim. Vazo kırılmış mı kırılmamış mı bakın siz karar verin. Bütün yandaş medyada başlıktı. Öcalan'a af yok. Öcalan'a af yok nereden çıkıyor? Baktığınız zaman yandaş medyadaki bütün başlıklarda. Şimdi şöyle bir şey varmış. Terörsüz Türkiye sürecini vatandaşa anlatmak isteyen AK Parti sahaya inmiş. AK Parti tarafından düzenlenen ve 22 ilde ve 201 ilçede gerçekleşen Türkiye buluşmaları toplantıları olmuş. 12 bakan katılmış. 8 MYK üyesi, 112 milletvekili, 51 MKYK üyesi ve 21 MDK üyesi sahaya inmiş. Sürece dair bilgi paylaşımı, toplantılar yapılmış. Yoğun katılımlar olmuş. Sosyal medyada böyle Türkiye buluşmaları, işte terörsüz Türkiye sürecini anlatan toplantıları gerçekten rastlamadım. Yandaş medyada baktığınız zaman da buna dair haberin altındaki fotoğraflarda sadece dinleyen halkın, şöyle halkların, insanların, toplantıya katılanların fotoğrafları var. Ama o toplantının karşı, yani o insanların karşı tarafında kim sunum yapıyor bir tane fotoğraf görmedim. Ama haber böyle. Yani haber baktığınızda 12 bakan, 8 MYK, 112 milletvekili bilmem ne üyesi sahaya indi. Evet, bu Türkiye buluşmalarını yapan AKP'li milletvekillerine sorulan soru, en çok sorulan soru şuymuş. Abdullah Öcalan'ın durumu ne olacak? Vatandaşlar Öcalan'ın affedilmesi ya da serbest bırakılması yönündeki bir talebin kesinlikle kabul edilmemesini istemişler. AK Parti kurmaylarının raporlarına göre de PKK'nın silah bırakması destekleniyor. Ancak bu karar ne kadar sürdüreceğine dair temkinliler. Öyle bir yaklaşım var halkta. Ama bu soru çok sorulduğu için AK Partili yetkililer bu soruya şöyle yanıt vermişler. Öcalan'a af söz konusu değil, gelecekte de olmayacak. Sürecin sonunda herkesin bunu böyle göreceğini, böyle olduğunu belirtmişler. İnsanları rahatlatmışlar. Ayrıca Öcalan'ın da zaten İmralı'dan çıkma talebinin olmadığı ifade edilmiş. Sonuçta AK Parti kurmaylarına göre Öcalan'ın af veya örgüte pazarlık söz konusu değil ve bu şekilde de insanların kafası rahatladığı için bir ay öncesine göre terörsüz Türkiye sürecine destek daha da artmış. Devlet Bahçeli ne demişti? Umut hakkından yararlansın, gelsin mecliste konuşsun vesaire demişti. Ama şimdi terörsüz Türkiye süreci devam ederken, komisyon devam ederken karşımıza çıkan haber bu.